Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant'ın bir sonraki güncellemesi olacak 2.07'nin yama notları kazara yayınlandı. Çok büyük bir güncelleme değil. Küçük değişiklikler var. Genel olarak bug'lar vesaire düzeltilmiş. Ben de bu bir sonraki gelecek güncellemede bizi neler bekliyor? Bu kısaca size bunlardan bahsedeceğim. Yama notlarına geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve bildirimleri açarsanız beni çok memnun edersiniz diyelim ve videomuza giriş yapalım. İlk olarak ajan değişikliklerinden bahsedeceğiz. 3 ajanımızda küçük değişiklikler var. İlk bahsedeceğimiz ajanımız Astra olacak. Astra'nın çekim alanı yeteneğinde bir değişikliğe gidilmiş ve önemli bir değişiklik olduğunu düşünüyorum bunun. Gelecek güncellemenin ardından Astra'nın çekim alanı yeteneği eğer Spike'ı çözen bir düşmana isabet ederse, alanı içerisinde bulunursa bu düşman artık Spike'ın çözülebilir durumu iptal olacak. Yani Spike çözülmeyi bırakacak. Şu anki durumda Astra'nın bu yeteneğini kullandığınız zaman düşmanlar Spike'ı çözmeye devam ediyordu. Bu durum ortadan kalkacak diyebiliriz. Bu gelecek düzenlemeyi küçük bir güçlendirme olarak da adlandırabiliriz. Gerçi küçük de olmayabilir, büyük bir etkisi de olabilir. Bunu hani güncelleme geldikten sonra daha iyi bir şekilde yorumlarız. Raze'e geçelim. Raze'e gelen değişikliklerimiz ses ve görüntü odaklı olacak. Artık Raze'in patlayıcı çantaları daha belirgin sesler verecek ve bununla birlikte artık Raze'in konumunu daha iyi bir şekilde algılayabileceğiz. Kendilerinin de belirttiğine göre bu güncelleme öncesi Raze'in patlayıcı çantaları patladığı zaman mesafesini ve konumunu tam istenilen seviyede algılayamıyorduk. Bundan sonra bu durum ortadan kalkacak. Bu gelecek ses güncellemesiyle birlikte görüntü düzenlemesi de olacak. Bundan sonra Raze'in el bombasında veya ultisi patladıktan sonra o ortada oluşan karışıklık daha kolay bir şekilde, daha çabuk bir şekilde ortadan kalkacak. Daha açık bir şekilde ortadaki görüntü kirliliği, görüntü fazlalığı daha çabuk bir şekilde ortadan kalkacak diyebiliriz. Astra'ya gelen güncelleme post plan sonrası gerçekten etkili olabilirken Raze'e gelecek güncellemeler oynanışı o kadar da etkilemeyecektir diye düşünüyorum. Ajan değişikliklerimizde son olarak da Viper'dan bahsedeceğiz. Viper buff'ı sonrası çürüme etkisiyle birlikte ortaya bir bug çıkmıştı. Bugün gelen güncellemeyle birlikte de bu bug ortadan kaldırılıyor. Bildiğiniz gibi geride bıraktığımız güncellemeyle gelen Viper buff'ı ile birlikte artık Viper'ın yeteneklerinin içinden geçtikten sonra 50 hasarlık, 50 puanlık bir çürüme alıyordunuz. Fakat yine bu güncellemenin ardından bazı durumlarda bu hasar konusunda bir hesaplama hatası ortaya çıkıyordu. Örneklendirmek gerekirse de kendilerinin belirttiğine göre en belirgin şekilde tam zırhlı bir düşman Viper'ın bir yeteneğinden geçtikten sonra 100 cana düşmesi gerekirken ve bir Marshal mermisi isabet ettikten sonra ölmesi gerekirken bir Marshal mermisi isabet ettikten sonra canı 1'e düşüyor. Yani düşman bu durumda ölmüyor. Çok ilginç bir cümle oldu Marshal konusunda ama anladınız diye düşünüyorum esas noktayı. Bir Marshal mermisi body'ye gittiği zaman 101 damage veriyor. Dolayısıyla düşmanı öldürmesi gerekirken öldürmüyor, bir can bırakıyor. Bu durum ortadan kaldırıldı kısacası. Ne karıştırdık ortalığı ya Marshal mermisi diye diye.
Bu gelecek güncellemenin ardından Viper'ın yeteneklerini daha sorunsuz bir şekilde kullanabileceksiniz. Ajan değişikliklerimiz bu şekilde. Viper'daki durum zaten bir bug düzeltmesi. Raze'deki durumunda çok oynanışı etkileyeceğini düşünmüyorum. Astra'ya gelen değişiklik konusunda neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yine gelecek ekstra şeylerin, ekstra düzeltmelerin büyük bir çoğunluğu gözlemci moduyla alakalı, turnuva durumunu daha da iyileştirmekle alakalı olan değişiklikler. Önemli bug'larda bazı düzeltmeler var. Yoru'nun görünmezken, ultisini kullanırken Spike'ı yerleştirmesi bildiğiniz gibi önemli bug'lardan biriydi. Bu güncellemenin ardından bu durum da ortadan kalkıyor. Killjoy'un taretiyle Sage'in duvarını kırabiliyordunuz. Bunu size göstermiştim. Bu bug ortadan kalkıyor. Bununla birlikte de Cypher'ın kafeslerine Cypher'ın kamerasını yerleştirebiliyordunuz. Yine bu da önemli bir bug'tı ve bunu da oyundan kaldırıyorlar. Bu bug'ı bilmeyenler varsa komik görüntüler ortaya çıkmıştı. Şu şekilde göstereyim sizlere. Gecenin dördünde böyle eğleniyoruz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bunlarla birlikte de yine küçük bug'larda, küçük problemlerde düzenlemeler var. Genel olarak yama notlarımız bu şekildeydi. Videonun başında da söylediğim gibi büyük bir güncelleme değil zaten. Bu yama notları da muhtemelen önümüzdeki salı günü yayınlanacaktı. Fakat dediğim gibi hani kazara yayınlandı. Dolayısıyla hani güncelleme bu hafta içerisinde veya bu hafta sonunda gelmeyecektir. Bu videoda bahsettiğim şeyler önümüzdeki çarşamba sabahı Türkiye'ye gelmiş olacaktır diye düşünüyorum. Yine hani ekstra bir şeyler vesaire olursa bunları hani bir şekilde topluluk tarafında vesaire sizlerle paylaşırım. Sizleri bu konularda bilgilendiririm. Bunun dışında yine küçük noktalardan biri bu ajan banlamayla alakalı vesaire bazı konular konuşuluyordu. Yine bu oyun tasarımcılarından, oyun geliştiricilerinden birine bu konuyla alakalı bir soru sormuşlar. Hani şu an için yakın zaman planlarında bir ajan banlama durumunun olmadığını belirtmiş kendisi. Hani ajan banlama tarzı bir şeyin gelmesi için oyunda en azından 30 civarı bir ajanın bulunması gerektiğini söylemiş. Hani bu tarz tartışmalar vesaire yapıldığını görüyorum. Dolayısıyla da bu konuda da bir açıklık getirmiş olalım bu şekilde. Hani oyunda 30 ajan bulunması demek de oyuna 15 ajanın daha gelecek olması demek ki yani 2 ayda bir ajan geldiğini hesaba katarsak bu gerçekten çok uzun bir süre yapıyor. Bu konuyu da geçelim. Turnuvalar devam ediyor bildiğiniz gibi. Bu videonun yayınlandığı günün akşamında da Challengers'ın birinci haftasının, Challengers'ın ikinci bölümünün birinci haftasının finali oynanacak. Oksijen ve Futbolist takımları EMEA finallerine gidecek. Orada hani ne denir, İzlanda'ya gitmek için hak kazanmaya çalışacak bu takımlarımız. Hani BBL hayranları vesaire de çok fazla merak ediyor.
BBL'in de bu elemelere katılmak için Avrupa genelinde işte Rusya'yı vesaire de katacak elemelere katılmak için bir şansı daha olacak. O da muhtemelen önümüzdeki hafta başlayacaktır. Futbolist takımı kafaları yenerek, Oksijen de BBL'i yenerek bu elemelere katılmaya hak kazandı. Kendileri de arasında bir final maçı gerçekleştirecekler. Hani önemli olanın ben bu elemelere katılmak olduğunu düşünüyorum ama hani bu gerçekleşecek finalde para ödülü için önemli olacaktır. Turnuva ile alakalı geride bıraktığımız günlerde gerçekleşen maçlarla alakalı sizin düşünceleriniz neler, final tahminleriniz neler, bunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yine bu uluslararası Challengers ve Dünya Şampiyonu Stars'ın olacak Masters geldiği zaman bunların önemli anlarını içeren bir reaksiyon videoları vesaire yaparız. O videonun altında da bu maçlarla alakalı düşüncelerimizi paylaşırız. O tarz bir şeyler de planlıyorum geldiği zaman. Evet, genel olarak bu videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Sizin ekstra belirtmek istediğiniz şeyler varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi benim söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan, Twitch'ten, Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Çıktı. Jenmais kill'i almasına rağmen avantaj tabii ki futboliste. Her yerde futbolist oyuncusu var ve Mago geliyor.
Her yerdeler.
İki tane Frenzy kill'i.
Her yerde.
Jenmais'in yeri belli. Masum gözüküyor Jenmais şu an.
Cem ölmemesinin sebebi Armor'ın olması. Bunu da söylemek lazım.
Evet. Evet.
Yoksa Krax'ine tek mermisini atmıştı aslında Ghost'la beraber headshot'ta. Cem Weiss de yerden aldığı rakibinin Ghost ile beraber şansını deneyecek ama Sasuke klasikle headshot'ı gönderdi. 12-1.
1.
Buradan anlayabiliriz bu durumu.
11.
Ve gerçekten neler olacak merak ediyorum. Easy Marshall'la beraber 3 oyuncunun karşısına peekledi. Bir tek de gelmedi rakiplerine Marshall'la beraber. Şimdi bir B split taktiği hızlıca gelecek Futbolist. Maçı bitirmekte niyetli. Moj entry'yi bulmuş site'dan. Şimdi son kalan oyuncu var. Ona bir yardım gelecek Cem Weiss'tan ama Sidex yakalandı. Cem Weiss smoke'lar içerisinden timing deneyecek.
Oo.
Mago da vurduktan sonra Brave son kalan isim arkadan gelirken yakalanıyor. Main tarafında ve Starman bitirdi.